Emekler aş olmaz kalırsa, hayattan bıkarsın bir anda. Sen orada bugün çok uzakta.
Nasıl? Güzel oldu mu böyle?
Hı hı, süper oldun. Keşke ben de senin yaşında olsaydım.
Niyeymiş o?
O zaman ben sana evlenme teklif ederdim. Sen de kabul ederdin.
Öyle mi? Nereden biliyorsun peki kabul edeceğimi?
Benden iyisini bulacak halin yok ya.
Allah Allah.
Ne var? Bilgisayar oyunlarında bir numarayım. Günde en az bir film izliyorum. Kitap da okuyorum. E kafam çalışıyor. Artık evden de çıkmaya başladım. Daha ne istiyorsun ki?
Vallahi haklısın. Keşke şöyle bir 10 yaş daha büyük olsaydın. O zaman güvenli hayatta evlenmezdim.
Gerçekten mi?
Hı hı.
E ne yapalım, elindekiyle idare edeceksin artık.
İyi akşamlar.
Niye telefonunu açmıyorsun sen? Kaç kez aradım?
Şarjım bitti. Şirkete gelince takacaktım hemen. Bir şey mi oldu?
Yok, tebrik etmek için aramıştım.
Neden?
Hı. Çalışmadan yükselmenin yolunu bulmuşsun ya ondan.
Anlamadım.
Bana öyle masum ayakları yapma. Erdal'la yatarak bir yerlere geleceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun.
Kendinle karıştırdın galiba.
Efendim?
Şu şirkete girdiğimden beri deli gibi çalışıyorum. Laf da taşımadım. Ama sen maşallah hepsini yapıyorsun. Sesimi çıkarmadın diye tepeme bindin ama artık yeter. Benimle uğraşma. Sana ilk ve son kez söylüyorum. Gerizekalı ya. Sesimi çıkarmıyorum.
Yine kim kızdırdı seni böyle?
Hiç kimse.
Ay ya kusura bakma, ben dosyayı bırakıp çıkıyordum hemen.
Ben yemeğe kalırsın sanmıştım ama.
Nasıl yani?
Yani sen dışarı çıkamam deyince ben de sana böyle küçük bir sürpriz hazırladım. Ama artık neyse.
Benim için mi bunlar?
Evet.
<laughs> Ha, teşekkür ederim. Yani şaşırdım biraz.
Buyurun o zaman.
Peki.
Hadi bir tane. Yarın görüşürüz, tamam?
Beni istediğin zaman arayabilirsin, tamam mı? Hani moralin falan bozulur. Bir aksilik olur, güven vazgeçer falan.
Tamam, ararım, merak etme.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber?
İyidir, çalışıyordum ben de. Otursana. Ne içersin?
Kırmızı şarap.
Ha, şarap yok ama bira verebilirim.
Böyle diyeceğini tahmin etmiştim. Bu yüzden gelirken bir şişe aldım.
Sonra ne yaptınız?
<laughs> Hiç. Tası tarağı topladık, bastık gittik.
Çok komikmiş bu ya. Biraz daha şarap var mı?
Var.
Tamam tamam yeter o kadar. Sağ ol.
Ben gidince çalışmaya devam edecek misin?
Mecburen.
Peki gitmezsem ne yapacaksın?
Ne?
Yani gitmezsem diyorum, ne yapacaksın?
Bilmem. Yine de çalışırım herhalde.
Yok artık. Mine, ben senden çok hoşlanıyorum.
Tam olarak nasıl bir şey istiyorsun?
Vallahi net bir şey yok kafamda ama özel olacak tabii.
Portre mi?
Portre de çekeriz, olur. Aklıma ne geldi? Şimdi çeksek ne olur?
Şimdi mi?
Nasıl olsa stüdyodayız.
İyi de benim ışık falan yapmam lazım. Öyle şak diye çekemeyiz.
Yaparız, ne olacak?
Peki. Bir yerde kullanacak mısın sen bunu?
Evet.
Nerede?
Dönüp arkana bakarsan anlarsın.
Abicim pardon ya, şu adresi biliyor musun?
Buradan ilk sağa sap, dümdüz git, görürsün.
Tamam sağ ol, eyvallah. Nasıl ya?
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda.
Hayır. Olamaz.
Sen orada, benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda.